Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım sevgili dostlar. Bugün köy binası 9'a geçeceğiz. En son ne yapmıştık? İnanın ben de hatırlamıyorum sevgili dostlar. Çünkü bu hafta izlediğiniz tüm videolar stoktu ve aradan baya zaman geçti ve ben belediye binası 9'a geçmek istiyorum. Çünkü ejderim basıldı ve balonum da bitti. Kullandığım iki askeri bastım. Biliyorsunuz klan savaşı hesabı olarak kullanacaktık bu hesabı. Biliyorsunuz ki belirli şeyleri basıyoruz ve o belirli şeyler bitti ve artık ben belediye binası 9'a geçebilirim diye düşünüyorum. Şimdi abi belediye binası için 3 milyon, yani bu video atılacak like sayısı kadar altını istiyor sevgili dostlar. Hala like atmadın mı? Bak. Güzel kardeşim gel gel gel. Niye like atmıyorsun? Bak şu an bekliyorum like atmanı, hadi. 3 milyon. <laughs> Yok ama. 10.000 like atarsan sevinirim sevgili dostlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi laboratuvarda gelmişken de şimdi ana iki askerim basıldı ya, hemen büyülere geliyorum. Büyülerde bir yandan yıldırımı basmak, bir yandan da abicim öfkeyi basmak istiyorum. Öfke büyüsü 12 saat istediği için direkt yapıştırıyorum. 12 saat ne aga ya? Zaten belediye binası basılana kadar öfke büyüsünü ben 2, 3, 4, 5, 7 basarım da basarım, anladınız. Şimdi bu düşük belediyelerde sevgili dostlar, bunu nerede almışım? Bu düşük seviyedeki belediyelerde şuradaki güç iksirinin altındaki araştırma iksiri gerçekten efsane iş yapıyor. Neden mi diyeceksiniz? Her bir araştırma iksiri bana bir günlük zaman tanıyor abicim. Bu inanılmaz iyi bir şey. Ve buradan kara iksiri de alacağız. Abicim ne kadar istiyorsun? Kaç para lan bir barbar kral? 10.000. Bende var mı? Yok. Ne yapıyorum aga? Şöyle geliyor. Depo dolu. Ana alamıyorum lan. Çünkü biliyorsunuz köy binası 8'de basılması gereken gereksinimler, bir an oradaki ortadaki işaret savaş sırasında çıkınca kalp krizi geçiriyor insan. Biliyorsunuz ki belediye binası 8'de basılması gereken şeyleri bastık. Bir barbar kral dışında barbar kralı fullleyeceğimi söylemiştim. Sadece barbar kralı basamadık. Onun için bugün barbar kralı sadece artık inşaatçıya ayıracağım. Çünkü belediye binası direkt 9'a geçtiğim zaman kraliçe de gelecek. Şimdi bakıyorum burada basılmamış herhangi bir şey var mı? Hiçbir şey yok abicim. O zaman geliyorum buraya. Madalya baskınını alıyorum. 2,5 milyon daha. Hop. Bu videoya atılacak like sayısını yapıştırıyorum 3 milyon. Şimdi şuradan belediye binası aradan çıktı. Abicim buraya geliyorum. Yapıştırıyorum buradan laboratuvar iksirinde, gayet güzel. Şimdi benim iksire de ihtiyacım var. Ana yokmuş lan. Ordu kampı 5. Ordu kampı 6. Aa ben ordu kampını unutmuşum. Bas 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 bas. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına sevgili dostlar. Şimdi burada bir tane daha görüyorsunuz kıştan var. Bir tane de şurada düşük seviyede kıştan var. Ben bir tane buradan yapıştıracağım. Çünkü buradan direkt ejdere kadar açarsam bile en azından ejderin çıkma süresi benim için çok çok düşecek. Mesela bak bunu basmadım. Niye? Çünkü zaten bu 9. seviye kışlada arkadaşlar. Burada ejderhamız açık, sıkıntı yok. Buradan bakıyorum diğeri nerede? Diğeri. Aga diğeri nerede lan harbiden? Ha da buradaymış. Kışlığımız abicim burada 10. seviye, o da basılmış ama bu basılmamış. Direkt buradaki kışlayı da basacağım ve ejdere kadar açmaya çalışacağım. Şimdi bizim 5000 abicim kara iksir kasmamız gerekiyor. Yıldız bonuslarımız var ve böyle 3000 5000 kara iksir gelirse çok güzel olur. Tek seferde bitiririm Allah'ım inşallah. Sevgili dostlar burada çok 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 güzel bir kara iksirli köy var. 1400 çok güzel işimize yarayacak. Şimdi her zaman ejder saldırısı yaparken püskürtücünün arkasından saldırılır. Şimdi şu noktaya kralı bırakacağım laboratuvarın olduğu kısımdan. Şöyle bir şu noktaya da ikinci ejderimi bırakıyorum. Şimdi bu kısmı halledeceğiz. Hatta ben şuraya bir zehir büyüsü atacağım. Rakibim barbar.
Barbarını indirebilmek için rakibin barbarı benim barbarımı öptü, vallahi öptü, öyle güzel bir öptü ki var ya. Şöyle şuradan ejderlerimi göndereceğim. Ben niye klan kalesiz saldırıya geçiyorum çok merak ediyorum ya. Bak bak acemiliğe bak, acemiliğe. Yani nasıl bir hatadır bu arkadaş. Şöyle şu noktaya da bir öfke büyüsü atmak istiyorum. Tamam, iyi oldu aslında, bir balonumu sol tarafa ittirdi. İyi oldu aslında, gerçekten iyi oldu. Şimdi şu noktaya da bir öfke büyüsü aldık mı? Kara iksiri indirdik mi cebe? Tamamdır bu iş. Hatta yıldız bonusumuz da gelecek. O da 3-5 bir şeyler yardımcı olur diye düşünüyorum. Şuradan belediye binasını indirdik. Gayet iyi. Kara iksir deposu 1, 2. Bu arada kahramanın soygun diye bir görev bitti sevgili dostlar. Süper. Elmas da bedavadan, bedava elmas. Yani niye gelmesin abicim? Aha da şuradaki de kara iksir sondası var. Bakalım başka kara iksir sondası var mı? Yok. Tamam. Güzel. Şimdi şuradan 3 yıldız gerekmiyor arkadaşlar. Çıkışımı vereceğim. Neden mi diyeceksiniz? Zaten ben 2 yıldızımı aldım. Yıldız bonusum geldi. Gayet güzel. 250 bin de buradan. Keşke 4 kat yıldız bonusu gelse süper olurdu. Ben bir daha klan kalesi saldırı yapmayacağım. Şuradan hızlı bir şekilde eğit diyorum. Abo, yedekteki yıldız bonusu. Unutmuşum ben onu ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, biz halledeceğiz onu. Şimdi bizim iki inşaatçımız boşta değil mi abicim? Gayet iyi. İki inşaatçıdan bir tanesi zaten krala gidecek. Diğeri peki nereye gidecek? Siz söyleyin. Siz söyleyin, hadi bekliyorum. Tabii ki de hava savunması sevgili dostlar. Burada önceliğim hangi belediyede olursa olsun hava savunmasını maxlamaya çalışacağım. Bu arada gelmişken de o bedava 5 ne lan? Sadaka mı veriyorsun? Abi bir dakika, hazineci görevi var. Bitmek üzere ve 100 elmas veriyor. Ama o da zamanla bitecek. Hatta belki yine bitirebilir sevgili dostlar, onu da söyleyeyim. İnşaatçı altını geç geç geç. Aga bir şey söyleyeceğim. Şuradan kralımı yükseltemiyorum değil mi? Kralım çok düşük seviyede ve ben özelliğini kullanamıyorum. Bu sıkıntı. Gelmişken buradan beleş iksir kullanmak istiyorum sevgili dostlar. Beleş iksir kullan gitsin. Önemli değil. Şuradan abicim bir elmas bekleyemem artık. Eşleşmeyi buluyorum ve çıktı köy. Tüh, sevgili dostçuklarım burada bir dakika 2900 var, buna yardıracağım ama köyü full. Şimdi köyü full de bizim ejderlerimiz de fena. Aa bir dakika, öfke büyümüz full değil. Orada sıkıntı, tamam. Şimdi kralı buradan gönderiyorum. Tamam mı? Biraz hasar yesin, sol tarafa kalksın abicim. Şu noktaya da ejderi bırakıyorum. Ejder de burayı temizleyecek. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu püskürtücü şu ejderi oyalarsa var ya tadından yenmez. Şuraya da iki tane bırakacağım. Şöyle hızlı bir şekilde topa gitsinler. Gayet güzel, siz de altın toplayıcısına gelin. 10 numarasınız. Kralın özelliğini kullanmanın vakti geldi. Geriye kalan ejderlerimi de buradan gönderiyorum. Balonları bu şekilde salla. Şuraya da bir öfke büyüsü atacağım. Önce ejder birincisini atayım. Gayet güzel. Şimdi bir dondurmamız var. Dondurmamızın bir tanesini bence püskürtücüye vesaire atılabilir sevgili dostlar. Şu noktayı diğer abicim öfke büyüsünü ve şu noktaya da bir öfke büyüsü atacağım. Şuradaki hızlıca depoyu almak istiyorum. Onun dışında şurada bir hava savunması kaldı. Onu da indirsek var ya tadından yenmez. Harbiden diyorum, zaten buradaki ejderlerden bir tanesi belediye binasına odaklandı. Orasını zaten alacaktır. Şuradan bir dondurma atayım. Şuradaki hava savunmasını bir indirelim. İndirecek misin? Hadi. Hadi iki gözümün çiçeği. Hadi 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 hadi. Yaparsın. Hadi lan.
Hadi gider ayak. Vallahi aldı, tamamdır. Bu köy 3 arkadaşlar. Bu köy 3. Güzel, klan kalesi de indi. Onun dışında başka bir şey var mı? Bu arada bir seviye öfke büyüsüyle de köy üçlemedik demeyiz ha. Harbiden %99 ve %100 mükemmel. Köyü tertemiz üçledik sevgili dostlar. 2900 de verdi. Süper. Bir şey söyleyeceğim. Şuradan tekrardan bunu alsam. 33 dakika. Aga birazcık minicik abartmıyor muyuz? Gerçekten minicik bir abartmıyor muyuz? Acaba ejder binicisinden sadece köy üçleyebilir miyim sevgili dostlar? Onu düşünüyorum. Bu arada kralı yatırabiliyoruz artık. Bir inşaatçımıza da şuradaki full zaten 5. seviyede mi? Aa, 6'da fulleniyormuş lan. 4. Aha da bu da 3. Aga ben hava savunmalarını sözde fullleyeceğim dedim. Hiçbir tık yok ha. Harbiden tık yok. O yüzden direkt eşleşme bul diyorum düşük bir köye. Aga artık düşük köyde çıkmaz ya. Sevgili dostlar, bu da benim hayatımdaki şansım. Yani o kadar kara iksir aradık, tamam mı? İki saldırı yaptık vesaire. Şuradaki kara iksir deposu dışarıda ve başına kadar dolu ve benim askerlerim yok. Ezik bir köy arıyorum dedim. Aha da bunun gibi bir ezik bir köy arıyorum dedim. Şimdi bir balon bırakayım, belki mayın falan çıkar ki çıktı da. Çık. Ya senin klan kale niye dolu? Senin klan kale niye dolu? Yok abi yok. Çıkmıyor köy. İstediğim tarzda bir köy çıkmıyor. Bir tane daha geçeceğim. Bir tane daha geçeyim. Çıkmazsa bu sefer de köye gideceğim. Elmas basacağım. Vallahi bak elmas basacağım. Yok aga yok, çık. Çık, biz vakit kaybı yaşıyoruz burada. Şöyle geliyorsun, tamam mı? Yapıştırıyorsun. Yapıştırıyorsun. Abi. Ya artık gına geldi ya. Aa güzel harbi güzel ganimet lan. Ama da almayacağım, bizim ganimette ihtiyacımız yok ki. Rahat bir köy üçleyelim böyle. Rahat çık ama çok rahat üçleyelim. Şöyle. Şöyle bir tane daha ejder binicimi buraya bırakıyorum. Çünkü ben püskürtücüye bakmadan saldırdım. Şöyle bir öfke büyüsünü yapıştırıyorum. Şu noktaya bir dondurma büyüsü atıyorum. Zehirli büyüsünü arkadaşımıza hediye ediyorum. Şöyle bir öfke büyüsü de şu noktaya yapıştır gitsin aga, yapıştır. Şöyle diğer öfke büyüsünü şuraya yapıştıracağım sevgili dostlar. Gayet iyi bu arada. Çok hızlı üçledin lan bu köy. Yavaş sakin ejderler. Hop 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 hop. Bu ne lan? Savunma bırakmadılar ejder. Balonlara bak hele. Ejder benim içine harbi savunma bırakmadılar ha. Bayağı iyi iş yaptılar. 2,5 dakikam var lan hala. Ve benim <laughs> ejderlerimden hiçbiri neredeyse ölmedi. Ejder birincisi balonlar çok iyi iş yaptı. Çok hızlı üçledim bu arada. Yalnız haddinden fazla hızlı üçlendi galiba. Hayatımda en hızlı üçlediğim köy bu köy arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle %97, 98, 99 gayet güzel, %100. Yıldız bonusu gelsin bakalım, gel gel gel. Gel. Gel cukkalalım 250 bin de buradan. Oo bir yapıştır gitsin. Hazineci görevi de bitti. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Değdi bence ya harcadığım o elmaslara. Vallahi bak değdi. Şurada bir şeyler bitti mi? Bitmedi lan, burada da 10.000 kara iksir varmış. Neyse onu başka zamanda kullanırız. Köy binası 9'a geçeceğiz. Kraliçe için de belki lazım olabilir sevgili dostlar. Şimdi geliyorum. Kralı 5. seviyeye basıyorum. Buradan geliyorum, hava soğumasını yapıştırıyorum. Gayet güzel, tüm inşaatçılarımızı çalıştırmış olduk. Belediye binamız hayırlı uğurlu olsun derken bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu bitecek ya. Tekrar basacağım galiba. Yarına kadar bu 3. seviye olmuş olur ya da 4. seviye olmuş olur sevgili dostlar. Haberiniz olsun. Bitti video. Kanka video bitti. Bak bitti, bir şey yapmayacağım bir de. Ben bitti.